Arkadaşlar balkonun son hali. Saat 7 şu anda. Hepinize günaydın bu arada. Ve gözümü açtım, yine kar yağıyor. Balkona bakar mısınız? <laughs> 3 gündür aralıksız yağıyor. Bir yerde durması lazım. Yoksa evden dışarı çıkamayacağız artık. Çıkıp kar küreyeceğim şimdi işe gitmeden yine. <laughs> O zaman bana kolay gelsin. Görüşürüz. Evet, kar küremeler. Bakar mısınız? Kamyonla karları taşıyorlar. Büyük ihtimalle denize götürecekler. Her tarafta yığınla kar birikti çünkü. Gördünüz mü? Nasıl bir kar var? Göz gözü görmüyor. Çok ince yağıyor şu anda. Bakın şu taraf, sağ taraf tren istasyonu. Sağ taraf tren istasyonu açma, kepçeler açıyor bir yandan. Her tarafta kepçeler kar küreme istasyonu rayları falan temizliyorlar şu an bir yandan. Bir yandan da deli gibi kar yağmaya devam ediyor. Otobüsler falan da çalışıyor şu anda gördüğünüz gibi. Hatay'ı kreşine bıraktım. Şimdi Beril'i bırakacağım, oradan da işe. Arkadaşlar nasıl bir kar yağışı var 3 gündür devam eden. Bir yandan insanlar evlerin, garajların önünü açıyorlar. Her yerde küme küme kar öbekleri oldu resmen. Yolda giderken göreceksiniz, biraz görüntü alacağım sizin için. Ama her şeye rağmen hayat devam ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi ara sokaklarda göreceksiniz. Her tarafta böyle öbek öbek kar birikintileri var. Sağlı sollu. Şubat ayımız böyle bol karlı geçiyor arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Göz gözü görmüyor. Böyle bıraktım, o şimdi okula gidiyor. Ben de işe gideceğim. Ay Allah'ım. Daha da büyüdü kar taneleri şu an. Bakalım bugün ne kadar yağacak kar. Arkadaşlar şu an göz gözü görmüyor. O kadar zor ki görmek. Böyle direksiyonu yapışık şekilde gidiyorum resmen önümü görmek için. Allah'tan lastikler çivili de araba kaymıyor. Yere yapışıyor direkt.
Bugün yine bu havada büyük ihtimalle dışarı çıkacağız biz. Dün de çıktık çünkü böyle lapa lapa kar yağarken. Günlük olarak 1 saat ya da 2 saat yaklaşık dışarıda çocukları oynatıyoruz temiz hava almaları için. Hem de enerjilerini atmaları için. Günlük kreş rutinlerimizin arasında hava almak şart. Ay var ya, yolu göremiyorum şu an ya, böyle bir şey yok. Şu kırmızı çubuklar işte yolu görebilmemiz için arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum kameradan da. Şu an yol gözükmüyor çünkü o olmasa. Nereden <laughs> döneceğiz, nereden gideceğiz? Şaka gibi. Acayip yoğun kar yağıyor şu anda. Ve görüş mesafesi bayağı düştü. Bu kırmızı çubukları Ekim ayında koymaya başlıyorlar. Yolu görelim diye, yolcular daha rahat görsün yolu diye. Çünkü dönüşleri vesaire görmek çok zor. Her taraf beyaz. Yani şu yolda araba kullanan her yerde kullanır herhalde <laughs> diye düşünüyorum. Isıtmayı kapatmışım yanlışlıkla. Ben de diyorum niye donuyor. Neyse arkadaşlar. Yeterince vakıf oldunuz duruma. <laughs> Ben işe gelmek üzereyim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar pazartesi sendromu falan yaşarsanız beni hatırlayın. Bu havada nasıl işe geldiğimi hatırlayın. <laughs> Ve sendromunuzdan hemen vazgeçin. Görüşürüz. Arkadaşlar dükkanı kapattık. Eve doğru gidiyoruz. Saat 4'ü çeyrek geçiyor. Hava kararmadı. Artık günler uzamaya başladı biliyorsunuz. Şubat ayı demek günler biraz daha uzuyor demek bizim için. Bundan sonra bol bol beyaz geceleri çekeceğiz sizin için. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül. Beyaz gecelere hazır olun. Artık bıktınız çünkü karanlık günlerden. Bakalım batmayan güneşimizi görünce ne düşüneceksiniz? Eve doğru gidiyorum. Bu hafta sonu Norveç'te, bu pazar daha doğrusu Anneler Günü.
Anneler günü olduğu için cumartesi bir şehir dışına doğru çıkalım, biraz gezelim istiyoruz. Mo i Rana'ya doğru gitmeyi planlıyorum. Tabii hava şartları el verirse, yine böyle çok kar yağarsa bugünkü gibi biraz zor olacak sürüş. 1-1,5 saat kadar bir mesafe var gideceğimiz yere. Buradan bir tık daha büyük bir şehir. Hani değişiklik olsun diye o tarafa doğru gitmeyi planlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi her yer bembeyaz oldu. Son 3 günün eseri. Eğer gidebilirsek tabii size oradan da çekim yapmayı planlıyorum. Yeni bir şehir görmüş olursunuz. Biz ara ara gidiyoruz oraya ama fazla böyle çekim yapma fırsatım olmadı uzun uzun. Hem çocuklarla gittiğimiz için hem de kısıtlı sürede birçok şeyi aynı anda yapmaya çalıştığımız için fazla vaktimiz olmuyor açıkçası. Şansımı deneyeceğim. <laughs> En azından farklı mağazalara falan girersek onları çekerim sizin için. Bakalım nasıl geçecek günümüz. Yalnız normalde mesaim 4'te bitiyor. 15 dakika falan arabayı temizlemekle uğraştım. Bataryası %20'nin altında olduğu için buz çözme özelliğini kullanamadık. Normal kliması çalıştı ama o da biraz zaman alıyor buzları, camları eritmek için. Bayağı da donmuş arabanın dışı. Mecbur elle temizledim her yerine güzelce. O da biraz zaman alıyor ister istemez. Neyse ki eve en azından 5 dakikada varabiliyorum. Bu güzel yanı. Ne kadar geç kalsam da trafikte fazla vakit kaybetmiyorum en azından. Arkadaşlar işten eve geldim. Kar bugün hiç durmadı neredeyse. Karşılaştığım manzaraya bakar mısınız? Bak sabah açılmış hali buranın. Dolmuş yine. <laughs> Şuraya bak. Evin ta iç kısmına kadar kar gelmiş. Hafif böyle kar fırtınası oldu sabah. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar ince ince yağıyor şu an. Mecbur şimdi her yeri açacağım tekrar. Yine dolduracak, yoksa çıkamayacağız artık bu gidişle evden. Oy oy oy. Bu da evin önünün hali. Balkon komple dolmuş. Merdivenlerden anlayabilirsiniz ne kadar fazla kar var. Garajın önünü açacağım. İşten geldik, mesai bitmedi. Çalışmaya devam. Hadi bir tahmin oyunu oynayalım. Sizce burada kaç santim kar vardır? 1,5 günde yağan kar.
Yorumlara tahmininizi bırakın. Merak ediyorum kim bilecek. Ölçeceğim bunu ya. Açtım burayı. Ama gerçekten akıl işi değil yani. Bir yandan hala dolduruyor kar. Şimdi evin önünü açmaya gidiyorum. Kapımın bitimine yerleştirdim. Bakın kaç santim. 74-75 santim neredeyse.
Evet. Evet.
Oo, Atabey merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ama duymuyor öğretmen seni. Eylül'üm, dersiniz bitti mi?
Evet.
Nasıl geçti öğretmenine dersin?
İyi geçti. Bugün Zıpıt kardeşlerden kardeşleriyle ilgili konuştuk. Zıtla ilgili.
Zıt kavramları mı öğrendiniz?
Evet.
Peki ne düşünüyorsun derslerin konusunda? Daha iyi anlamanı sağlıyor mu?
Evet. Ben
Ata, araya girme lütfen. Ablam bir şey söyleyecek. Nasıl geçiyor derslerin?
İyi. Türkçe derslere başladıktan sonra
Ablacı, anneciğim bir saniye.
Türkçem çok iyi oldu. Çok iyi olmaya başladı.
<laughs> Ya, bir dursana. Bir şey konuşuyor ablan. Ay, mümkün değil. Evet.
Kendiniz bir de evden hangi gün ya da hangi saat istediğiniz yapabiliyorsunuz. O da bana çok iyi bir kolaylık oluyor. Mesela bir gün bir işimiz oluyor. O zaman yapamıyoruz. Ama başka bir gün koyabiliyoruz. Bilerek kendimiz hem aynı saat, istediğimiz saat, bir de hem de kendimiz seçtiğimiz günde yapabiliyoruz. Bir de o bayağı faydalı oluyor.
Evet. Evet, evden istediğin saatte online olarak çalışabilmek sana ekstra bir avantaj sağlıyor demek istiyorsun anladığım kadarıyla. Buradan arkadaşlarına tavsiye ediyor musun Türk Çocuk Akademisi'nden ders almalarını?
Evet.
Bizim için çok faydalı oldu. En azından birçok kelimenin anlamını daha iyi kavramış olduk. Okumamız gelişti. Sizlere de tavsiye ederiz. Ekstradan indirim kodumuz da var. Norwaytodayy. Onu da buraya eklerim.
Merhaba sevgili ebeveyn. Yurt dışında yaşayan bir aile olarak çocuğunuzun ana dili Türkçeyi unutma ihtimali sizi korkutuyor mu? Her geçen gün çocuğunuzdan daha az mı Türkçe duyuyorsunuz? Anneannesiyle, babaannesiyle konuşurken çevirmenlik mi yapmanız gerekiyor? Veya günlük konuşması iyi olsa da Türkçe okumasını yazmasını mı istiyorsunuz? Endişeleriniz ne olursa olsun cevabınız Türk Çocuk Akademisi. Çocuğunuzun ihtiyaçlarına göre 5 farklı kurs seçeneği sunuyoruz. Her biri çocuğunuzun dil öğrenme yolculuğunu desteklemek için özel olarak tasarlandı. Gününüzü ve saatinizi kendiniz seçebilir, tamamen kendi müsaitliğinize göre derslerinizi planlayabilirsiniz.
Eğitim veren deneyimli ve yetkin öğretmenlerimizle gurur duyuyoruz. Bizim için eğitim eğlenceli olmalı. Oyun tabanlı eğitimimizle çocuklar dil öğrenirken eğlenmenin tadını çıkaracaklar. Her çocuğun kendi ana dilini konuşabilme hakkı vardır. Hadi şimdi bizimle iletişime geçin. Ücretsiz bir deneme dersi planlayın ve çocuğunuzun ana dili öğrenme yolculuğu başlasın.
Arkadaşlar saat 17:45 şu anda. İşten geldikten sonra çekmeye başlamıştım. Karın son durumunu göstermek istiyorum size ve balkon açılmıyor şu an. Bakın. Açamıyorum. Çok zorlanıyor şu anda. Duruma bakar mısınız? Hala devam ediyor. Ve bakın garajı da açmıştım. Orası da dolmuş. Bahçe mobilyaları zaten artık gömüldü. Üstündeki karı görebiliyorsunuz. Çoktan 50 santimi geçti. <laughs> Son durumumuz bu. Bakalım sabaha kadar ne olacak. Geldikten sonra arabanın üstünde çekmiştim. Çok az bir kar vardı. Bakar mısınız, komple dolmuş şu an. O kadar ince ve yoğun yağıyor ki kar hemen doldurdu her yeri. İşten gelenler kar küremeye başladı. Gördüğünüz gibi Norveç'te kar mesaisi. Dışarının hali bu şekilde. Vallahi yarın ne olacak hiç bilmiyorum durumumuz. Kar yağmaya devam ediyor. Şu makinelerden bize de lazım. Biz manuel kürekle yapmaya devam ediyoruz. Bayağı zor oluyor. Tabi bunlar büyük kolaylık. Herkese günaydınlar arkadaşlar. Şuralarda parıldayan, aslında güneş olduğunu ve görevinin bizleri ısıtmak olduğunu unutan bir cisim var. Adı güneş ama asla ısıtmıyor. Neden ısıtmıyor? Bilmiyorum. Hava eksi 22 derece. Ben bugün video çekecektim. Fakat <laughs> takdir edersiniz ki bu soğukta güneş olmasına rağmen bizi ısıtmayan bir cisimle video çekmek çok güç. Her yer donmuş. Bugün evdeyiz gibi gözüküyor. Balkonun hali aynen devam. İşte en azından bugün güzel bir gün. Güneş ısıtmasa da parlıyor. Bir enerji verdi bize yine de. Ve bugün Norveç'te Anneler Günü. Tüm annelerin, kendini anne gibi hissedenlerin, anne adaylarının Anneler Günü'nü kutlarım.
Olsun anne.
Ne kutlu olsun oğlum?
Günler kutlu olsun anne.
Günü anneler, Anneler Günü anneciğim.
Anneler günü.
Teşekkür ederim. Siz bana gösteri mi hazırladınız?
Evet.
Ay çok güzelmiş jimnastik gösteriniz.
Evet.
Bayıldım. <laughs> Ablanın tepesine niye çıktın? <laughs> Teşekkür ederim gösteri için. Çok güzel bir gösteri oldu.
Geçebilirsin.
Oo, hediye mi aldın bana? Benim düşüncelerim.
Anneler günü kutlu olsun kızım.
Ay çok ağır bir şey var burada. <laughs>
Anneler günü hediyesi.
Bu babaannemin. Bu babaannemin.
Bir zarf var. Seni çok seviyorum anne. Ay kalplere bak, bayıldım.
Ben de bayıldım yaparken gördüm.
Çok güzel.
Kapamayabilirim.
Sen mi yaptın bunu?
Evet.
Ay ne kadar güzel ya, ince ince.
Ben bile kıskandım vallahi yaparken.
Bu ne? Bir tabak. Şöyle.
O babaannemin hediyesi.
Evet.
Benden sana.
Bu benim hediyem.
Bir tane daha. Ha sen mi aldın anne?
Evet.
Teşekkür ederim. Aa, tabakları.
O bir set aslında. Anlayacaksın şimdi.
<laughs>
Ata hayır, masanın üstüne çıkılmaz oğlum.
Dur tamam ben aldım. Çok güzel anne.
Ata iner misin?
Teşekkür ederim.
İn in. İn hadi.
Dur öpeceğim seni sonra.
<laughs> Tamam, daha bitmedi.
Bir tane daha kutu var.
Artık sürpriz.
Ay! Bütün sülaleyi çiziyordu en son bir herhalde. Onlar bunlar. İyi çizmiş. Bunda ne var kızım?
Bu da babaannemin hediyesi.
Onlar tabakların devamı.
Aa. Aa, bardakları var. Ha set bu.
Aha. Evet, evet.
Sen ne aldın ata bana ne çizdin ya da senin Barnaga'da yapmadın mı bir şey anneye?
Yaptım.
Nerede?
O da.
<laughs>
Onu ben yaptım.
Hani bu Barnaga'dan vermediler mi Barnaga'ya şeyi yaptık hediyelerini?
Unuttu herhalde ata. Bir de dışarıdan aldık geldik ya.
Bu benden.
Evet.
Aa, bunu beraber bakmıştık.
Evet.
Hatırladınız mı? Bir önceki videoda çektim. Ay çok tatlı. <laughs>
Ben de bakacaktım.
Evet.
Sen de mi bakacaksın? Bak.
Evet.
Bu da.
Bu senin mi?
Evet. Hani benim hediyem nerede? Ne yaptın sen kreşte bana? Biz bütün çocuklara annelerine hediye yaptırdık bu hafta. Hani benim hediyem?
Evet, ben de seni çok seviyorum.
Ah.
Acaba kreşte mi unuttun?
En büyük hediye atanın zaten.
Ay sen benim en güzel hediyemsiniz.
Ata ata
Sen de benim kızım.
Değil mi?
gideceksin.
Oo güzel kızım benim. En güzel hediyelerim sizsiniz benim.
Evet.
Aa çok güzel.
En güzeli de o. Bak.
Ama bayıldım.
Ben yaptım onu.
Antika.
Çok hoş.
Evet.
Onu ben yaptım.
Bu atanın mı hediyesi yoksa?
Hayır.
Hı hı. Evet evet. Atanın hediyesi.
Bu da hediye atanın hediyesi olsun hadi.
Evet.
Onun da hatırı kalmasın. Çok teşekkür ederim canlarım benim. Hani senin de anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim kızım.
Gel öpeyim. <laughs>
Sen dün zaten bana almıştın hediyeni.
Bırak o kırılır.
Arkadaşlar bugün hem anneler günü Norveç'te bu pazar hem de Fastelavn diye bir gün var. Paskalya öncesinde biliyorsunuz 40 günlük bir oruç tutuyorlar.
Et ve hayvansal gıdalardan uzak bir az yiyerek bir dönem geçiriyorlar daha doğrusu. Bundan önceki pazar böyle bol şekerli tatlılar yiyorlar. Bunun ismi İsveç'te Samla olarak geçiyor. Burada da Fastelavnbolle diye geçiyor. Size göstermek için satın almıştım dün. Hemen şöyle biraz yakından inceleyelim. İçerisinde böyle bir vanilya kreması var. İsveç samlasından farkı bunun içerisinde aynı zamanda ahududulu bir reçel olması. Belki Norveç'te yaşayanlar bu dönemde son bir haftada bütün bakarilerde, yani bütün fırınlarda, pastanelerde ve kafelerde bu fastelavnbolleyi görmüş olabilirler. Ufak bir size de neden bu kadar çok gördünüz son dönemlerde onu da anlatmak istedim. O samla ile bunun arasındaki fark İsveç'tekinde sadece içerisinde badem ezmesi ya da vanilya kreması kullanılıyor. İçerisini bu şekilde dolduruyorlar. Biz de şimdi kahvelerimizi koyduk annemle. Anneler Günü niyetine tatlı bunu yemiş olacağız. Size de en azından tadını da anlatmış oluruz, lezzetini. Siz hangisini tercih ederdiniz? İsveç samlası mı yoksa fastelavnbolle mi? Yoruma yazın tarafınızı seçip. Arkadaşlar şimdi bunu bu şekilde yemek çok zor olacak. O yüzden açıp kremasını yiyeceğiz önce içinden. Şöyle göstereyim yakından kremasını ve altında böyle reçel var. Ata kaşık getirir misin? Çok büyük <laughs> olduğu için kesmemiz lazım. Önce Ata'ya tattıralım bakalım beğenecek mi? Bak bakalım tadını beğenecek misin?
Dayandım.
Çok mu güzel, az mı güzel?
Az gaya.
Az mı güzel? <laughs> Ama beğendim dedin. <laughs> Şimdi ben de bakacağım.
Şimdi ben de.
Ortasındaki bildiğiniz vanilya kreması. Altında da reçel var şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle birleştirdim. Hamuruyla beraber tadına bakmak için. Bence güzel. Anne sen nasıl buldun? Beğendin mi tatlıyı? Norveç'in meşhur tatlısını. Daha doğrusu İskandinavya arasında meşhur bir tatlı.
Evet güzelmiş. Ya. Baktığım zaman böyle sanki içinde kocaman <laughs> bir tereyağı oturtmuşlar gibi görünüyor. <laughs>
Vanilya kreması var içinde.
Evet kremamış. Koyu bir krema öyle şey değil. Ay, tadı güzel.
Tadı nasıl?
Baymıyor yani.
Aynen. Norveç'e gelirseniz bu tatlıdan mutlaka deneyin.
Evet.
En azından geleneksel bir tatlıyı denemiş olursunuz.
Güzel. Aynen aynen.
<laughs> Biz beğendik. Bu arada ben ilk defa yiyorum bundan.
Evet.
Hiç denk gelmedi. <laughs>
Ben de ilk defa <laughs> yiyorum.
Yani size aslında hem videoya çekeyim diye sizler için aldık hem de kendimize bir tatlı ısmarlayalım dedik Anneler Günü diye.
Evet. Benim şimdi biraz tatlılan aram olmadığı için ama yine de tattım yedim.
<laughs>
Güzelmiş yani.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Buradan tüm anne adayların, annelerin ve kendini anne gibi hisseden herkesin Anneler Günü'nü kutluyoruz.
He.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi bay bay yap. Ata like atsınlar mı?
Hoşçakalın.
Ata. Böyle yapsınlar mı? Like atsınlar mı? Söyle. <laughs> Ya içimizdeki İrlandalı çocuk ya. Ne zaman like atsınlar mı diye soruyorum, böyle yapıyor. Siz onu dinlemeyin. <laughs> Görüşürüz.